Bu alçaklar, hayvanlar. Bir kuytu köşede yarası iyileştirilmeye çalışılıyor. Ağır yaralı. Narkoz yok. Yani anestezi yapılamıyor olmadığı için. Canlı canlı ameliyat ediyorlar.
Ameliyat ediyor.
Bak nasıl ediyorlar hocam.
نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
النصيرية اللي عم يضرب بنات المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة ذلك القيمة. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا باص.
تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب.
Hocam ikinci kez seyrettim hocam bunu.
Turgay, ben tarihçiyim. Tarihçi çok zalimler geldi geçti. Firavun'a çok hakaret ettim. Justinianus'a çok hakaret ettim. Neron'a çok hakaret ettim. Onlardan özür diliyorum. Bu namussuzları, bu alçakları, bu şerefsizleri. Ya 5 yaşında çocuk ya. O anestezi sırasında, <laughs> ameliyat sırasında acı duymamak için Kur'an'dan ayetler okuyor ya. Batsın bu dünya ya.